Terme Türkiye'de diğer bölgelerden farklı olarak ticari araç grubunda özellikle minibüs, kamyonet, panel van bu sektörde Türkiye'de bakımlı araç, araç satan tek yer olarak görebilirsiniz. Çünkü bu aynı zamanda sanayimizi çok canlı tutmakta. bin dokuz yüz seksen beşli yıllardan sonra oto alım satımın daha zor olduğu dönemlerde özellikle dışarıya verdiği güvenle bu hale gelmiştir. Şu anda ilçemizde yaklaşık yüz elli civarında esnafımız da yaklaşık bin beş yüz araç kapasitesiyle ülkemizde ticari araç sektöründe isim yapmış bir bölge oluştu. Türkiye'nin seksen bir vilayetinden insanlar geldiği gibi bizler de Türkiye'nin seksen bir vilayetinden araç alımına gidebiliyoruz.
Anladım. Peki satışlarınız ne durumdadır?
Şu anda satışlarımız bir kısım tabii piyasada yaşanan ekonomik kriz ve kredilerde yaşanan zorluk sebebiyle bir tık düşmüş olsa da tek yavaş da olsa bir satışımız var ama tabii şu andaki kabiliyetimizin çok düşük bir kısmını kullanabiliyoruz. Terme Otogalericiler Derneği, Terme'de oluşan orta, orta e, galericilerimizle birlikte yeni bir ko-, otogalericiler kooperatifi kurarak e, yaklaşık altmış beş yetmiş dönüm bir alan aldık. Bunun diğer kısmını da imar uygulamalarıyla beraber karşılamak suretiyle e, önümüzdeki süreçte siteleşme çalışmamız tamamlanmış olacak inşallah. Terme'yi bir siteye, Türkiye'nin vizyon bir sitesine kavuşturacağız diye düşünüyorum.